Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sucuk Ajan olarak tanıdığınız Mustafa Kemal. Bugün oyuna yeni gelmiş mükemmel etkinlikten bahsedeceğim. Supercell'in bize verdiği güzel hediyeden bahsedeceğim. Arkadaşlar bunu 10 taç aldığınızda, bunu 25 taç aldığınızda kazanıyorsunuz. Zaten burada görünüyor. Arkadaşlar bu savaşçıyı kesinlikle kaybetmeyin bu kartı. Hem de evrimli veriyor arkadaşlar. Bu kartı kesinlikle kaybetmeyin. Çok iyi bir kart. Etkinliğini oynayın, yapın her türlü. Çünkü bayağı iyi iş yapıyor. Arkadaşlar elektro ejderha. Şöyle size göstermiş olalım evrimini. Normalde bu taş golemin olduğu arenalarda falan. Arkadaşlar bakın, barbarları hiç zorlanmadan bu şekilde öldürüyor. Zaten barbarlar havadan da vuramadığı için. Şu anda güçsüz, daha tamamen güçlendiremedim. Ama daha da güçlenecek. Zincirleme saldırısının sonsuz olması kalabalık ordulara karşı size bir avantaj sağlıyor. Şimdi bu yeni bulduğum desteğiyle biraz oynayalım. Ve bakalım win alabilecek miyiz? Ben bu elle az önce 3-4 win falan aldım. Bakalım yine winler alabilecek miyiz düzenli olarak. Evet arkadaşlar. Bir rakibimiz geldi. Şöyle bol şans diyoruz. Toksik olmuyoruz. Oha ya. Toksik olmayalım dedik. Adam füze attı bize resmen. Evet arkadaşlar, Pekka'yı bile bu şekilde kulemize hasar yemeden Pekka'yı bile aldık. Bu kart sağ olsun. Gerçekten Supercell iyi bir kartı bize hediye etti. Yani ve kaç abi, kaç kaç kaç, Valkyrie'den kaç, direkt al kuleyi, al kuleyi. Abi Valkyrie sıkıntı iş ya işte. Şuradan bir cadı atacağım, uzaktan vurabilen bir karta ihtiyacım var. Şöyle yemlik birkaç tane iskelet at ona. Aynen. Arkadaşlar cadı geldiğinde taktik basit. Valkyrie geldiğinde taktik basit. Direkt cadı atıyorsunuz, ölüyor. Ya da havacı herhangi bir kart atsanız da ölüyor zaten. Otomatik. Arkadaşlar evrimini şimdi göstereceğiz. Evrimiyle bir kere mükemmel vuruyor zaten. Elektro ejderha ve zincirleme saldırıları da bayağı kuvvetleşiyor. Kuvvetli oluyor. Arkadaşlar siz de kullandıysanız beğendiniz mi yorumlara gelin. Söyleyin. Hepinizin yorumunu dikkate alacağım. Hepinizin yorumuna yanıtlayacağım, kalp bırakacağım.
Bu arada arkadaşlar kanalımız 1000 takipçiye geldiğinde bir çekilişimiz olacak. Bu çekiliş için destek vermek istiyorsanız yani hesabınıza seçtiğim iki kişinin hesabına elmas yükleyeceğim. Ama 1000 takipçide. Arkadaşlar ödül kazanmak istiyorsanız sadece 1000 takipçi olmamız gerekli. Bu şekilde kraliyet domuzunu da attım. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. O kadar emek veriyorum, editliyorum videoları. Evet arkadaşlar, burada elektro ejderin faydalarından yararlanıyoruz. Şimdi öncelikle bir barbarlar atmamız şart. Bir de iskelet ordusu atalım. Arkadaşlar tek tek vuran ama çok güçlü kartlara karşı çok iyi iş yaptığını düşünüyorum ben İskelet ordusunun. Ama 3 taç çekti adam bize. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani üst üste 2 el almıştım ama şimdi kaybettik. Ama deste onun dışında iyi iş yapıyor normalde arkadaşlar. Zaten gördünüz. Evet arkadaşlar, şimdi maça giriyoruz. Yani rakibimiz bizle hemen hemen eşit güçte gibi. Öncelikle onun hamle yapmasını bekleyeceğim. Daha sonrasında da Hog Rider'ına karşı elektro ejderha atacağım. Ben bu kartın çok iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 5 iksiri, 6 iksiri falan boşa gitti adam. Ben şöyle oynayacağım. Zaten şövalyeyi basit bir şekilde alıyor iskelet ordusu. Kraliyet domuzcuklarını kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Kraliyet domuzları gerçekten çok iyi iş yapıyor. Yani destenizde bulundurmanız gereken bir kart. Atak kartı olarak mükemmel yani. Hog Rider'dan daha iyi bence. Çünkü daha zor ölüyorlar. Ve şimdi bana neredeyse kuleyi aldırdı arkadaşlar. Ve aldırdı, evet. Şimdi bir elektro ejderha atmamız gerekiyor burada. Kule savunması için. Abi sen bir şu yarasaları al bir. Yoksa kuleye gidecek. Abi iskelet ordusunun ortasında bırakalım da şunu. Ölsün. Kraliyet domuzlarını abi bırakacağız şuradan. O savunma yaptıracak illa bize. Hem savunma için hem atak için.
Barbarları da ben mesela o amaçla kullanıyorum arkadaşlar bazen. İyi oluyor yani, barbarlar da o konuda iş yapıyor. Hem atak kartı gibi kullanabiliyorsun hem savunma gibi. Cadı da sıktı arkadaşlar, rakibin cadı. İskelet ordusunu şöyle bir yesin o bakayım. İskelet ordusu. Şunun da adını bilenler bir like atsın, bir yorumlara gelsin. O videoyu bilenler bir yorumlara. Elektro ejderha hayat, elektro ejderha yaptık. Şimdi şuradan bir barbarlar da atarsak iyi olacak gibi. Bir de yarasa keşke bir işe yarasa. Bence güzel espriydi abi. Şuradan cadı. Şu anda elektro ejderha arkadaşlar. Bu destenin iş yapması için taktiksel ve gerçekten zeki oynamanız lazım. Ben videoya gelince mala bağlıyorum. Niye bilmiyorum, bir rahat oynayamıyorum. Anasını sikim, Hog Rider attı. Ya siktir git Hog Rider ya. Arkadaşlar kuleyi vermek istemiyorum. Uf abi. Bana resmen kuleyi getiriyordu az daha. Gördünüz değil mi? Şöyle zaten 3 taçı çektik arkadaşlar. Hihihi ha emojimizi de atalım. Aa, çekemedik arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıkıntıdayız şu an. Hayır. Hayır. Saçmalama oyun. Oyun saçmalama, adamın 17 canı var. Evet. Sesi açayım. Siz de duyun. <laughs> Arkadaşlar ben <laughs> işini bile seviyorum. 3 taç çektik adama. 3 taç çektik. Ya zaten ana kuleyi niye o kadar boşta bıraktı anlamıyorum. Saçmalık yani. Yani işime geldi mi geldi. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ya şu anki Pass Royale para biriktiriyorsanız arkadaşlar ve bayram harçlığınızda falan ya da yaşınız büyükse çalışıyorsanız bunu para biriktirip bence almalısınız. Çünkü bu bayağı bu sezonun Pass Royale'i bayağı iyi geldi. Ya gerçekten alınacak bir Pass Royale. Şu anda ben beğendim yani. Ödülleri falan bayağı iyi. Şimdi maça girelim ve gelelim. Arkadaşlar çok fazla win aldım. Oraları da kesmek zorunda kaldım. Çok uzun olmasın diye video.
Ama arkadaşlar nedense şansıma hep video durduğunda win alabiliyorum. Evet arkadaşlar, şu an rakip iyi bir hata çıktığını sanıyor bence. Anca sanabilir çünkü şu an. Şu an bok gibi hata çıktı. Evet arkadaşlar, ilk kulemizi aldık. Şu an fena gitmiyor deste. Şöyle de bir Hog Rider attım. Evet arkadaşlar, çevirmek biraz zor oldu ama sonunda. Ama arkadaşlar şu an zor ortamlarda video çekiyorum, o yüzden bugünlük bu kadardı. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.